Bulaşık tuhaf şey. Bazen üç öğün pişirmediğiniz halde evde üç öğün bulaşık çıkabiliyor. Adeta meçhul bir kaynaktan mutfağa akan bu bulaşıkları makineye yerleştirmekse başka bir mesele. Nelerin bulaşık makinesine girebileceğini çoğumuz deneme yanılma yöntemiyle öğreniyoruz. Mevcut bilgilerimiz ise ekseriyetle çevremizden gördüklerimizden ya da kulaktan dolma şeylerden oluşuyor. Peki uzmanlar ne diyor? Dökme tavalardan başlayalım. Bu tavalara yapışmazlık özelliği vermek büyük çaba gerektiriyor. Bulaşık deterjanları ise yüzeylere zarar vererek paslanmaya neden oluyor. Dolayısıyla dökme tavaların asla makinede yıkanmaması tavsiye ediliyor. Yapışmaz tencere ve tavalarda da durum benzer. Onlar da makineye girdikçe aşınıyor ve maalesef bunların arasında air fryer'ların pişirme hazneleri de var. Gelelim şef bıçaklarına. Şef bıçakları makineye girdikçe paslanıyor. Elde yıkarken dahi bıçağın ağzını dikkatlice kurulamak şart. Bazı plastikler de makinede yıkanmıyor. Burada üreticinin ne dediğine bakmak gerek. Üzerinde makinede yıkanabilir yazan plastikleri ise üst rafa koymanız öneriliyor. Çünkü oraya koyulanlar sıcağa daha az maruz kalıyor. Ayrıca tek kullanımlık plastiklerle ince plastiklerin ve ince silikonların da makineye girmemesi gerekiyor. Bebeğinizin kullandığı bir bardağa ya da biberona deterjan nüfuz etmesini istemezsiniz değil mi? Ve tahta kaşıklar. Onlar da deterjanı emme riski nedeniyle bulaşık makinesinde yıkanmamalı. Öte yandan kristaller, ince porselenler ve ince camlar da makine için fazla narin. Gümüş çatal kaşık, bakır cezve, pirinç havan gibi mutfak eşyaları da makinede yıpranabilir. Son olarak düdüklü tencere kapaklarının bazı parçalarının da makineye girmediğini hatırlatalım. Kapağın bozulmasını istemiyorsanız kullanma kılavuzunda yazanların dışına çıkmayın.